Unut beni trendlerde, story'ne koy da herkes görsün. Kalbim hala o D M'de, ama sen çoktan gülüp geçmişsin. Unut beni filtresiz, beni net halimle sil gitsin. Senle olan her şey like'sız, ama hala aklımda iz gibisin. Bir gün sen dedin, bin gece sustum, emojili sevdim, cümleni unuttum. Bitti dedin tek mesajla, ben hala yazıyorum not defterine. Telefon sessiz, ben değil, kalbim titriyor her bildiğimde. Aşkla başlar her film, ama bizimki çıktı TikTok klibine. Unut beni trendlerde, story'ne koy da herkes görsün. Kalbim hala o D M'de, ama sen çoktan gülüp geçmişsin. Unut beni filtresiz, beni net halimle sil gitsin. Senle olan her şey like'sız, ama hala aklımda iz gibisin. Yeni sevgilim cool evet, ama bizim gibisi yok, kabul et. Ben seni kalbime sildim, sen Photoshop'la bile silememişsin. Arkadaşlarım blokla diyor, ben hala profiline bakıyorum. Yeni story'e kim yorum yaptı? Gece üçte stalkmayayım. Kalbimi shadowban yemiş sanki, hissetmiyor, göstermiyor gizli. Yalnızlık bile mesaj atıyor, ama teslim edilmedi yazıyor içimde. Unut beni trendlerde, viral olalım bu kez son kez. Kalbim hala o D M'de, ama sen çevrim dışısın hep nedense. Unut beni filtresiz, gerçek aşk zaten filtresiz. Story bitti, ışıklar kapandı, ama bu şarkı hala sende gizli. Yeni sevgilim cool evet, ama bizim gibisi yok, kabul et. Ben seni kalbimle sildim, sen Photoshop'la bile silememişsin. Arkadaşlarım da lakla diyor, ben hala profiline bakıyorum. Yeni story'e kim yorum yaptı? Gece üçte stalkmayayım. Kalbimi shadowban yemiş sanki, hissetmiyor, göstermiyor gizli. Yalnızlık bile mesaj atıyor, ama teslim edilmedi yazıyor içimde. Unut beni filtresiz, gerçek aşk zaten filtresiz. Story bitti, ışıklar kapandı, ama bu şarkı hala sende gizli.